Merhaba arkadaşlar, Antep gezimize başlayalım. Yüzümün bu hali babamın yol boyunca dinlediği şarkılardan kaynaklanıyor. Baba ne oldu lan, nereye girdik, burası niye böyle karanlık? Bu arkadan gelen büyük şey ne? Biraz arayı açar mısın hızdan lütfen, rica ediyorum. Bak bu bize ezer geçer. Amca yavaş gel. Şşş, frene bas da frene yavaş bas lütfen. Ama bak bu şarkılarla olmaz. Büyük dedemin arabasında sanki Ankara'da geziyoruz. Ferdi Tayfur ne baba ya? Üstümüzü giyinelim artık, dışarı çıkalım, bir yürüyelim biraz. Ben merak ediyorum buraları. Ay ne güzel sokaklar varmış böyle, buralardan gidelim. Allah Antep'in kalesine astılar. Neyse yemeğe geldik, yemeğe şarkıyı sonra söylerim. Baba o ciğerden ben de bir parça yiyeceğim. Ciğer olmazsa da kuşbaşı et vereceksiniz. Ne demek vermeyeceğim ya, ben senin çocuğunum, beni beslemek zorundasın. Bekir amca oradan bana bir dürüm yap bakayım. Şöyle bir sünnetleyeyim ben orayı. Oo teşekkür ederim canım, vallahi tadı da çok güzelmiş ha. Yemeği yedik, bunu bir yürüyerek sindirmeye başlayalım. Bakırcılar Çarşısı diye bir yere geldik. Tın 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 bir şeyler yapıyorlar burada. Ben pek anlamadım bu işten. Sonra bir kahveye oturduk, zahter içiyormuş. Bana ne senin zahterinden? Bana zaten içirmiyorsun. Beni getirme böyle ya. Canım sıkılıyor. Bu künefeciye de geldik, yanında kaymak verirlerdi. Kaymağı da vermediler. Zaten beni de içeri almadılar. Koçağa gidelim biz baba. Koçak'ta bir baklava yiyelim. Baklava da mı yiyemeyeceğim? Bunun köpekler için yapılanı yok mu? Ben ne anladım bu gezden? Yatıyorum ben ya. Beni geri eve götürün hadi. Ulan bir de güle güle şarkı söylüyorlar. Ragıp amca sana da aşk olsun ya. Bir yemekte kandırdınız beni. Ben gülüyor muyum ya? 2 dakika uyutmadınız be. Yeter.